Var mı o kalem isteyen? Bilgi Salih işte. Teyze yazdınız mı? Hepsini aynı. Aldıysanız tamam.
Bak orada. Onları alabilirsin.
Yıkılacak.
Pardon.
Ne bileyim ben şey.
Hoş geldiniz. Sağ ol.
Bayram Ölçek. Şahin Ölçek yıkılıyor ya.
Evleri.
Bir yardım edin galiba. Haberiniz yok bana.
Duymadık da geldik, dinleyelim diye geldik.
Ha işte böyle.
Yıkacaklar ha?
Yıkacaklar. Biz yıkılmasın diye geldik.
Senin, senin ev nerede?
Kurtlar denizde. Aman yavrum yardım edin.
Yani yıkılıp ev mi verecekler?
Yok yok. Vereceklerini bilmiyoruz. Hırsızdan mırsızdan vereceklermiş. Deniz kıyılardan biz evimizden nereye gidelim?
Evet.
Yok, ev vermiyor anacığım, ev vermiyor.
Bak ev vermiyorlar.
Bana da verecekler.
Verecek diye ben verecek.
Evin, evin arsa payını verecekler. Vekilim hoş geldiniz.
Hemen bir çaresine bakın ne olursunuz.
Bakacağız bakalım, dinleyelim sizi.
Dinlen hadi.
İşte anne bize gelen
Böyle diyen yok ki.
Ne haber lan? Resimliye bakıyorsun.
Evdine benim doldur.
Teyze ne yapıyorsun? Nereye imza verdin?
Ben hayıra yıkılmam için. Nereden alıyorsun? Yıkılma için verdim.
Yıkılmasın diye mi?
Evet.
Yıkacaklarına emin misiniz?
Buyur.
Yıkacaklarına emin misiniz?
E bilmiyoruz galiba biz de e, Elin ağzından gel. Elin ardı geldik. Ne olduğunu bilen yok.
Yıkılmasını istemiyorlar beyefendi.
Efendim?
Yıkılmasını istemiyorlar. Ben de istemiyorum. İsmail Göktepe.
Bir, tamam önemli değil. Siz oraya şey yapın, adınızı yazın, altlarınızı herkes yaz imzalasınlar şuraya ablanın.
Abdurrahman abi senin evin önündeyiz.
Ne kadar kişi çok karşı çıkarsa o kadar bu iş olmayacak. Anladın mı? Tamam. Ben buraya adınızı yazak, şuraya imzalasın. Sen yaz ver, vereyim ben sana kalem.
He.
Kalem vereyim, vereyim.
Evleriniz yıkılmasın. Tamam sen gel bakalım gel.
Arkadaşlar, kağıtlar birer kişilik değil. Doluncaya kadar imzalayacağız.
Fark etmiyor, bunun altında devam edecek. Bu sadece bir günlük değil.
Desteklemek için burada bulunan kıymetli yurttaşlar, mahalle halkımızdan kentsel dönüşüme itirazı olan vatandaşların ifadelerini öncelikle sizlerle paylaşmak istiyoruz. Kentsel dönüşüme hayır diyen mahalle halkından söz almak, konuşmak isteyen arkadaşlarımızı bayan olsun, erkek olsun burada sizlere hitap etmesini bekliyoruz. Var mı aranızda konuşmak isteyen?
Olmaz olur mu ya?
Gel.
Olmaz olur mu ya? Olmaz olur mu?
Adınız, adını soyadını söyleyerek kendini tanıtıyorsun. Neden itiraz ettiğini ifade ediyorsun beyefendi.
Arkadaşlar, ben bu mahallede kırk senedir oturuyorum. Bu mahallede evim yok. Ben bu mahallede kiracıyım. Ama bu mahalle kadar hiçbir yeri sevmiyorum. Ben Mehmet Bülbül. Ben Kütahyalıyım.
Ben Kütahya'dan bin dokuz yüz yetmiş üçte geldim buraya. Ama kırk senedir burada oturuyorum, evim yok ama şu mahallede beş yüz metrekare olan evi var. üç yüz metrekare olan yeri var. elli metrekare olan da var. on beş metrekare olan da var. Bunu nasıl yıkarsın? Ve yıktığın zaman birebir vermen gerekiyor. Olmadığı zaman biz seni yıkacağız. Biz yıkacağız o zaman. Nerede muhtarınız? Nerede sizin muhtarınız? Nerede? Gelecek buraya, herkes de hesap verecek. Madem Bekir Güzel'in beş yüz metrekare yer varsa beş tane daire vereceksin. Ahmet Demir'in yüz metrekare varsa yüz tane vereceksin. Sen beni daire fiyatına vermiyorsun da arsa fiyatına yer vermeye kalkıyorsun. Bu yazıklar olsun size. Yazıklar olsun size.
Sevgili dostlar merhaba. Karasenir, Sinan Mahallesi, Yeşiltepe halkının güzel, şirin, güzide insanları merhaba. Sizler emekten yana, emekçiden yana, öncü insanlar olarak evlerinizi yıktıracak mısınız? Oy peki bu rantçı AK Parti'ye oy verecek misiniz? Söz mü? Bu dönemde belediyeyi yıkacak mıyız? Muhtarları gönderecek miyiz? Söz mü? Namus sözü mü? Şeref sözü mü? Ben de diyorum ki burada bir mahalle sakini olarak sizlerin önünüzde bayrağı açarak bunun durdurulması için her türlü fedakarlığı silaha karşı, balyoza karşı, ne aklınıza geliyorsa kaba kuvvete karşı önderlik yapacağıma söz veriyorum namusum şerefim üzerine. Sizler, sizler buraları, buraları çalışarak, elleriniz nasır tutarak, elleriniz yaralarak, ellerinizi buralarda zamanında yaparken krem dahi bulmayarak, krem yerine kına yakarak yaptınız mı? Sayın büyüklerim, sevgili ablalar, abiler, gelin birlik olalım. Artık bunları buralardan kovalım. Bunlar rantçı, bunlar ceplerini dolduran kişiler, bunlar insanlıktan yana su içmemiş, ekmek yememiş kişiler. Biz halkın ve halkçının yanında olan insanlar olarak sizden bir yürüyeceğiz. Hepinize teşekkür eder, saygılar sunarım.
Oraya bak, bırakma.
İsmim Ali Yavaş. Gürseller Köyü'nden burada Karasenir Mahallesi'nde evim bulunan evimin yıkılmasına istemiyorum. Sayın Başbakan'a sesleniyorum. Başbakan kömürü yaşlılara dağıtıp da oy kullanma hakkını almayın. Vatandaşın evini yıkmayın. Kentler dönüşümü diye bir isim şey çıkarıp da halkın elinden arazisini, malını, mülkünü almayın. Bu şekilde arazi toplayıp herkesin malını yiyeceksen komünistliğe giriyor bu işler. Gerbeciliğe giriyor bu işler. Sayın Başbakan gelsin bizlerin sözlerine cevabını versin. Onu istiyoruz biz. Teşekkür ederim hepinize.
Gel, dur dur. Gel ana. Anacığım ben
Adını söyle.
Bak bak şuraya bak.
Ben Hatice Aydoğdu. Evimin yıkılmasını istemiyorum. Başbakanımızdan durmasını istiyorum. Rabia'yı ağlayadı, bu millet de ağlaya burada. Bunun duymasını istiyorum.
Merhaba kardeşler. Belediye başkanımız muhtarın oraya geldiğinde bizzat gidip biraz gidip karşı karşıya mücadele yaptık. Belediye başkanımızın bize dediği şu: vatandaşlar kimsenin evini zorla almıyoruz diyor. Yalan. Yalan. Ben başkanıma birkaç soru sordum. Bunların hiçbirini doğru dürüst cevaplamadı. Hepsini kaçamak yollarda cevapladı. Sayın Başkanım, depremden sonra Burdur'un imar durumu kaç kat diye sorduğumda üç kat, beş kat. Peki dedim, TOKİ'ye kaç kat verdiniz? Dedi orası başka. Peki başkanım, siz oraya denetlemeye gidemediniz. Kontrola gidemediniz. Bu ne oluyor? Orası başka. Sayın Başkanım, şimdi siz buraya ev yapacaksınız. Yedi katlı, sekiz katlı. Peki siz nasıl yapıyorsunuz? Vatandaşa bunu fazla vermiyorsunuz. Orası yine başka. Başkanım dedim, hiçbir komünist devletlerde de dahil bir kimsenin evini zorla almak yoktur. Bunu ne diyorsunuz dediğimde kafayı yere dikiyor. Peki Karasenir Mahallesi neden üçe ayrılıyor? Bunu sorar mısınız? Yoldan alt yanı yok. Çevre yolundan üst yanı yok. Sadece orta yol Karasenir Mahallesi'nin. Riskli bölge diyor. Riskli bölge ise fay hattı varsa niye yedi kat sekiz yapıyor bunu? Bunu sorar mısınız başkanımıza? Maalesef ne muhtarımız var ne başkanımız var. Bunu Yozgat gibi imza ile imza ile birlikle bunu iptal ettireceğiz kardeşler. Hepinize teşekkür ediyorum.
Gel, gel hocam, gel, gel.
Selamünaleyküm. İsmim Bekir Cüce. Şimdi örnek vereyim. Geçen hafta böyle bildiri e, yapıldı, ses yok. Ve şu benim gazetem, şu benim gazetem birkaç gün evvel bu bir kentsel dönüşüm değildir, rantsal dönüşüm diye ilan etti. Cevap yok. Hadi diyelim ki Burdur'da duyan var, duymayan var, okuyan var, okumayan var. Ama Türkiye genelinde bu yazdıysa bu gazete, devlette, e, belediyede bunu duydu. Niye cevap yok? Artı bir bildiri dağıttınız, benim iş yerimin önüne kondu. Terbiyesizin biri eğer içinizdeyse yazıklar olsun, bildirinin altına şunu yazmış. Allah'ın işiyle devletin işine karışmayınız. Yuh! Hem de sen yuh! Ha, eğer görseydim ben bilirdim yapacağımı. Tamam, Allah'ın işine karışmayız ama devlet sömürücüyse elbette karışırım. Teşekkür ederim. Söylenecek laf yok. Çok ama e, gerek yok.
Evet yurttaşlar, duygularını, düşüncelerini ifade etmek isteyen yurttaşlarımız varsa, varsa kendilerine bir kez daha mikrofon uzatacağız. Beyefendi buyurun. Kendi isminizi tanıtarak başlayın efendim.
Ben Süleyman. Ben Süleyman Yakın. İki tane komşudan da dün böğün duydum. Birisi Ömer dayı. Birisi de Süleyman Çiçekçi. Bu komplo C H P'nin komplosuymuş. Bunu da bilsin millet. C H P veya şu bu mevzu değil burada. Şimdi yapacak ol, yaptırmıyorlar. Satacak ol, sattırmıyorlar. Ama e, burası deprem bölgesi ta Ulu Cami'ye kadar kendileri yapacak olursa altı yedi kat. O zaman risk bölgesi değil. Teşekkür ederim, saygılar sunuyorum.
Değerli yurttaşlar, değerli yurttaşlarımız, üç mahallemizde başlatılmış olan kentsel dönüşüm projesine karşı Burdur'da verilen bu direnç bir Eylül günkü toplantımızda da ifade ettiğimiz gibi hiçbir siyasi hareketin, hiçbir siyasi partinin çalışması değildir. Hiçbir siyasi amacı yoktur.
Bu hareketin bir tek amacı vardır. Üç mahalledeki yoksulun, dar gelirlinin başını soktuğu evlerin ellerinden alınmaması mücadelesidir. Bu mücadeleye bayraktarlık yapan, önderlik yapan da Burdur Sivil Toplum Platformu'dur. Burdur halkının gözü kulağı sesi olan Burdur Sivil Toplum Platformu, Burdur halkının uğrayacağı her türlü haksızlık, hukuksuzluk karşısında halkının yanında, sizlerin yanında egemenlere karşı mücadeleyi yürüten bir sivil toplum örgütüdür değerli vatandaşlar. Bunun da böyle bilinmesini, kafalarına sokulmasını istiyoruz. Sizlere ablam seslenecek, kendini tanıtacak önce.
Yerler.
Adını söyle.
Yüksel Eşlik. <laughs> Sadece iki kelime söyleyeceğim yavrum.
Bağıracaksın biraz Yüksel ablam.
Bu ne oldu o zaman? Doğru. Ben halka şu kadar söylüyorum ya. Halk T V ile ulusal kanalı dinleyin. Halk T V ile ulusal kanalı dinleyin. Başka bir şey demeyin. Kendiniz karar verin. Ama dikkatle dinleyin. Her noktasına kadar. Gece gündüz onu dinliyorum ben. Benim çocuklarım bana kızıyor. Anne bu yaştan sonra siyasetçi mi oldum diye. Ama siyasetçi değil. Halkım bir kendi, kendi canımı değil. Halkımızı, herkesi. Müslüman din kardeşlerimizi. Yalancının mumu yastığı kadar yana hadi.
Ağzına sağlık ablacığım. Arkadaşlar, bir genç arkadaşımız şimdi sizlere seslenecek.
Gel anam ben sana ben. Dur anam geçin. Ayaklar benim.
Ben e, imza atmak için
Keşke çıkarması bir şeyler.
eve kadar gitmiştim.
Kendi kendini tanıt önce.
Heh. Ben Nilüfer Aydoğdu. E, Sivas'ta okuyorum ama bu mahallede oturuyorum. Ailemin otuz senelik emeğinin boşa gitmesini de istemiyorum. Belediye başkanı yaklaşık bir buçuk sene önce kadar e, C N N Türk'e çıkıp bir röportaj vermiş. Karasenir Mahallesi ve Tepe Mahallesi'nden bir fay hattı geçti. Bunu Başbakanlık Afet Araştırma Merkezi'nin de belgelediğine dair ve eski evlerin yıkılıp yerine kesinlikle yeniden ev yapılmamasına karar verildiğine dair bir röportaj. Bunu araştırırsanız bulabilirsiniz. Şimdi bu röportajın üstüne nasıl bir tezatlıktır ki siz kalkıp Karasenir Mahallesi'ne işte iki bin dört yüz dairelik altışar katlı binalar dikip işte yok neymiş halkın yaşam kalitesini yükseltmek istiyoruz diye bir projeye imza atabilirsiniz. Hangi yaşam kalitesini yükseltmek? Kentsel dönüşümde bir kere evleri e, size verirken üzerine para alıyorlar. Bunu araştırırsanız bulabilirsiniz ki benim bulduğum birçok video var. Kadının mesela bir röportajı var, kalkmış bin iki yüz yirmi metrekarelik evini verip yetmiş beş metrekare evi geri alıp üstüne otuz üç milyar borçlandırılmış. Bizim muhtarımız da sağ olsun bu bakımdan çok ilgili. Herkese imza atmayın diye kalkıp kapı kapı dolaşabiliyor. Muhtarın oyunlarına gelmeyin, internetten araştırıp her şeyi kendiniz öğrenin.
Ablamın, ablamın eksik bıraktığı bir husus varmış, şimdi onu açıklayacak size.
Belediye reisi de yalancı, muhtar da yalancı, hele o dişçi. Allah güzel Rabbim nasıl bir iş öldürdü bunu.
Kemal Bey, Kemal Bey, mahalle muhtarları niye gelmiyor? Gel, gelsinler ya, söyleyin bir.
Değerli, değerli yurttaşlar, tüm siyasilerimize yaptığımız çağrı gibi mahalle muhtarlarımızı da bizzat telefonla arayarak çağırdık. Toplantılarınıza düşen bir görev var. Gereğini yapmak olacaktır. Onun da ne anlama geldiğini biliyorsunuz. Değerli, değerli, değerli yurttaşlarımız, kentsel dönüşüm yalanına, evimi talan planına hayır diyoruz. A K P Burdur Milletvekili Bayram Özçelik'in yerel gazetelerde sakinleri, A K P Burdur Milletvekili Bayram Özçelik'in yerel gazetelerde iki bin dört yüz konutun yapılacağı müjdesiyle haberdar olduğumuz ve incelediğimizde Tepe, Sinan ve Karasenir mahallelerinde yaşayan yoksul insanların evlerini ellerinden alan tehlikeli bir girişim olduğunu belirleyip üç Ağustos günü yaptığımız basın açıklamasıyla olayın vehametini duyurup sorumluları bu tehlikeli gidişten vazgeçmeye çağırmıştık. Başta A K P Milletvekili Bayram Özçelik olmak üzere hiçbir yetkiliden iddialarımıza cevap dahi verilememiş, mahalle halkının asılsız bilgilerle yanıltılmaya çalışıldığını öğrendik. Halkımızın gözü, kulağı ve sesi olan sivil toplum kuruluşlarından Tüketicileri Koruma Derneği olarak halkın önünde konunun tartışılarak gerçeğin ortaya çıkarılması amacıyla bir Eylül Pazar günü olayın tüm taraflarının çağrıldığı bir panel düzenledik. Çağırdıklarımızdan sadece A K P Milletvekili Bayram Özçelik'in gelmediği ya da gelemediği toplantıda herkese ücretsiz ev verileceği yalanı çürütülmüş, diğer illerdeki uygulamalarda yaşanan olumsuzluklar sıralanmış, Burdur halkının da aynı kadere mahkum edilip perişan edileceği gerçeği ortaya çıkarılmıştır.
Bu toplantıda gerçeği öğrenen üç mahalle halkının güven duygularını sunup mücadele görevi verdiği derneğimiz olarak hukuki mücadeleyi sürdüreceğimizin yanı sıra kentsel dönüşüm kararına hükmeden Bakanlar Kurulu kararının geri alınıp iptal ettirilmesi için tüm Burdur halkının desteğini alan bir toplumsal mücadelenin başlangıcı olan imza kampanyasını uygulamanın başlatılacağı mahalleden başlatma kararı aldık. Onun için buradayız değerli mahalle halkı. Değerli basın mensupları, dar gelirli yurttaşlarımızın yaşadığı bu üç mahalledeki arsalara göz diken anlayışın oyununu düzenlediğimiz toplantıda ortaya çıkararak bozmamız üzerine iktidar Burdur'da altı ay sonra yapılacak yerel seçimi kaybedeceği endişesiyle üç mahalledeki paylaşım sürecini, paylaşım projesini seçim sonuna öteleme çabası içine girmiştir. Ancak şapka düşmüş, kel görünmüş, A K P iktidarının amacı ortaya çıkarılmıştır. Bu üç mahalle başta olmak üzere Burdur halkı böylesi bir aldatmacaya inanmayacak, başlatılan kentsel dönüşüm uygulaması yine bir Bakanlar Kurulu kararıyla yerel seçime kadar iptal edilmez ise halkımız buna karşı cevabını Mart iki bin on dört seçimlerinde, yerel seçimlerinde sandıkta verecektir. Tüm Burdur halkını Karasenir, Tepe ve Sinan mahallesinde evlerine göz dikilen yoksul yurttaşlarımız için bugün başlattığımız ve önümüzdeki günlerde Burdur'un değişik yerlerinde açacağımız standlarla düzenleyeceğimiz imza kampanyasına destek vermeye çağırıyoruz. İnanıyor ve güveniyoruz ki halkımızın örgütlü gücü önüne sandık gelmeden bu bölüşüm projesini durduracaktır. Aksi halde, aksi halde halkımız altı ay sonraki yerel seçimde evini elinden almayacak yönetimleri iş başına getirmesini de bilecektir. Değerli basın mensupları, aracılığınızla A K P iktidarını bu fakir insanların evlerini ellerinden alacak açgözlü politikalardan vazgeçmeye çağırıyor, bir kez daha uyarıyoruz. Evime, iş yerime, mahalleme, yaşantıma dokunma diyoruz arkadaşlar. Alkışlarınızla bunu duyurmak istiyoruz arkadaşlar. Değerli katılımcılar, burada başlatmış olduğumuz ancak ancak yirmi beş bin, otuz bin imzaya ulaşıncaya kadar sürdüreceğimiz İmza kampanyalarını mahallelerimizden görevlendireceğiz. Ya da aranızdan görev almak isteyen gönüllü çalışmacılarla birlikte sürdürmek istiyoruz. Her mahalleden en az üç kişiden oluşan organizasyon komitesiyle birlikte Burdur Sivil Toplum Platformu bu mücadeleyi sürdürecektir. Arkadaşlar, sizlere bırakılan imza dilekçelerini, boş kağıtları mahallemizdeki Sedat Bakkal ile Zafer Bakkal'a bırakabilir, oradan borçlarını alabilirsiniz. İrtibat adresimiz mahallede iş yeri olarak bu iki bakkal dükkanıdır. Ancak bu çalışmayı destekleyecek, bizimle beraber sürdürmek isteyen arkadaşlarımız bu iki mahalle bakkalı arkadaşa isimlerini ve telefonlarını bildirmek suretiyle bu çalışmayı halkı adına üstlensinler, sürdürsünler istiyoruz. Sizlerle birlikte Burdur halkı A K P'nin getirdiği bu projeyi durduracaktır. Buna bütün kalbimizle inanıyoruz. Sizlerin de moralinizi dik tutmanızı istiyoruz değerli arkadaşlar. Son olarak söz almak isteyen, söylemek isteyen,
Tehlikenin farkındayız.
Yurttaş olan herkes imza atar arkadaşlar. Mahalle halkı, çoluk çocuk olması şart değil. Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı herkes imza atar. Destek veren herkese, siyasilerimize çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Kendilerini alkışlıyoruz.